Konya Büyükşehir Belediyesi ve Meram Belediyesi işbirliğiyle hayata geçirilen Büyük Larende Dönüşümü Projesi kapsamında Larende Dükkanları Kura Çekiliş Programı gerçekleştirildi.
Birlikte çalışmalarımıza aralıksız bir şekilde
Tantavi Kültür Merkezi'nde düzenlenen programın açılış konuşmasını Meram Belediye Başkanı Mustafa Kavuş yaptı.
Hem Şükran Kentsel Dönüşüm Projesi'nin hem de Darülmülk Projesi'nin bir parçası olan bu yatırım esas itibariyle öncelikle belediyelerimiz olmak üzere tüm kurum ve kuruluşların tüm hemşehrilerimizle birlikte ortaya koyduğu müthiş birlik ve beraberliğin bir anıtıdır.
Daha sonra kürsüye AK Parti İl Başkanı Hasan Angı geldi.
O bölgeyi yenilemek adına Büyükşehir Belediye Başkanımız ve ekibinin ortaya koyduğu gayret, Meram Belediye Başkanımızın ve ekibiyle beraber bir süreç yönetmek adına sizlerle yaptığı bu işbirliği zaman zaman zorlanılsa da ama nihai noktaya geldi.
Konya'nın iki yüz yıl Selçuklu'ya başkentlik yapmış kadim bir şehir olduğunu belirten Başkan Uğur İbrahim Altay, Konya'nın kadim tarihine yakışır bir imzayı Larende Caddesi'nde Meram Belediye'mizde atıyoruz, dedi.
Koruyamadığımız maalesef bazı tarihi eserlerimiz de var. Larende dönüşümünü bunun için çok önemsiyorum. İnşallah dükkanlar taşındıktan sonra kale surlarının ortaya çıkarılması ve Konya'nın kadim tarihine yakışır bir imzayı Larende Caddesi'nde Meram Belediye'mizle birlikte atmayı planlıyoruz.
Projenin tamamlanmasıyla hem Konya'ya gelen ziyaretçilerin tarihi dokuyu görebildikleri, içinde ticaretin canlı olduğu hem de Konyalıların bu şehirde yaşadıklarını daha iyi anladıkları bir mekana kavuşacağını kaydeden Başkan Altay, süreci yüzde yüze yakın bir mutabakatla tamamlamak üzere olduklarının altını çizdi.
Dükkanlar tamamlanmak üzere. İnşallah ay sonu itibariyle sizlere yer tesliminde bulunacağız. İçindeki eksikleri tamamlayarak Şubat sonu itibariyle oradaki faaliyetlerinize başlamanızı bekliyoruz. Sonrasında da kamulaştırma yaptığımız alanlarda yıkımı gerçekleştirerek hem Larende'deki büyük dönüşümü tamamlamayı hem de sur duvarlarıyla ilgili hayalimizdeki, zihnimizdeki Konya'ya kazandırmaya çalıştığımız değeri ortaya çıkarmaya gayret edeceğiz.
Başkan Altay önümüzdeki beş yıllık sürece ilişkin de konuştu.
Biz hizmetlere eksiksiz devam ediyoruz. Seçimle ilgili bir gündemimiz yok. Önümüzde işimiz, arkamızda Konyalılar, gece gündüz demeden gayret ediyoruz. İnşallah sizlerin desteğiyle önümüzdeki beş yılda da Konya'ya layık olacak, Konya'nın geleceğini inşa edecek önemli işleri beraber tamamlayacağız.
AK Parti Konya Milletvekili Latif Selvi de dönüşüm süreçlerinin çok önemli olduğuna dikkat çekti ve ekledi.
Bu kadim şehrin birikimlerini ortaya çıkarmak için ve bugünle yorumlamak suretiyle de modern dünyada Konya'nın hak ettiği karşılığı bulması için yöneticilerimiz büyük bir mücadele vermektedir.
Konuşmaların ardından Büyük Larende Dönüşümü projesinde hak sahibi olan esnaflar için kura çekilişleri yapıldı.